Tabii bugün e, istifa etmesi gereken bir İçişleri Bakanlığı'yla karşı karşıyayız. E, süreci sorumlusu kendisi iken kendi görev ve sorumluluklarını farklı şekilde atfeden, saraya yaranmak için, e, kendini kurtarmak için e, çeşitli çalışmalar içerisinde bulunan bir bakanla karşı karşıyayız. Kendisi meclis konuşmasında ifade etti. E, bu suçlamaları yaptı. beş yüz elli yedi kişiden bahsetti. O gün bugündür bize göndereceğini söylediği belgeleri ulaştırmadı. Kendisi seksen dört milyonun gözünün içine baka baka ben size bu belgeleri göndereceğim, siz de öğreneceksiniz dedi. Ama o tarihten bu yana ne bir belge gönderdi ne de en ufak bir şekilde bu konuyla ilgili bir çalışma yaptı. Ardından tabii Kızılcahamam'da belediye başkanları toplantısında Erdoğan belediye başkanlarımızı hitap eden, onları İstanbul Büyükşehir'de terörle iltisaklı personel var diye bir ifade kullandı. Ardından Gaziantep'te aynı açıklamayı yaptı. Dün oldukça Erdoğan'ı kızdırmış olsa gerek ki dün alelacele İstanbul'daki toplantıdan sonra hemen bir tweetle soruşturma başlattığını açıkladı. Bu ne devlet adabına uyar ne de devlet geleneğine uyar. Bu İçişleri Bakanı artık gerçekten her zaman söylediğimiz gibi o koltukta oturması zuldür. Bütün bunların sorumlusu kendisidir. Az önce belediye başkanımız ifade etti. Yani belediyenin istihbarat birimi mi var, emniyeti mi var? Yani sonuçta bu görevi yapacak olan İçişleri Bakanlığı. Kaldı ki belediye girişlerde bu ihal kağıdını veren de Adalet Bakanlığı. Sorumlusu onlar.